Merhabalar, yine karşınızdayım. Malum emlak gündemi yine her zamanki gibi yoğun. Devlet gayrimenkul sektorundaki aksaklıkları giderebilmek için yeni yeni adımlar atıyor. Bugün itibariyle, yani 1 Eylül'den geçerli olmak üzere Adalet Bakanlığı tarafından artık özellikle de mal sahipleriyle olan kira uyuşmazlıkları için arabulucular görevlendirilmeye başlandı. Artık haberlerde de sık sık gördüğümüz üzere kiracı ve ev sahipleri arasında çok fazla sayıda anlaşmazlık ve kavgaya, bıçaklanmalara, hatta ölümlere kadar gidebilen sıkıntılar yaşanmaya başladı bu kira artış oranlarından dolayı. Biliyorsunuz devlet %25 ile kira artışlarını sınırlamıştı. Buna rağmen daha fazla artırmak isteyen ev sahipleriyle kiracılar arasında sık sık problemler karşımıza çıkıyor. 1 Eylül'den itibaren de devlet yeni bir uygulama daha başladı. Artık arabuluculuk dönemi başladı. Adalet Bakanlığı tarafından kira uyuşmazlıkları için görevlendirilen arabulucular görevlerine bugünden itibaren başladılar. Özellikle de kira alacağı, bedel artırımı, tahliye talebi, komşuluk hukuku ya da tazminat gibi dolaylardan, sebeplerden dolayı yaşanan anlaşmazlıklarda artık direkt mahkemeye başvurulmayacak. Önce arabuluculuğa başvurulacak. Arabulucular eğer bir ay içinde kişileri uzlaştırabilirse bunu resmi tutanak altına, yazı altına alıp mahkemeye gitmeden çözümlemiş olacaklar. Olur da yine de çözülemezse veya kişi mahkemeye vermek isterse arabuluculuk döneminden sonra mahkemeye verme hakkı tabii ki baki. Bence güzel ve yerinde bir uygulama olmuş. Kişilerin bir şekilde uzlaştırılması ve ortak noktada kiracı ve ev sahibinin buluşabilmesi gerekiyor. Böylece mahkemelerin önündeki uzun süreç aşılmış oluyor ve mahkemelere de ek bir yük binmemiş oluyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu karar hakkında?